Merhaba. Size bugün bu şirin örneğinin yapılışını göstereceğim. Göründüğü kadar zor değil. Bundan emin olabilirsiniz. Bunlar e, çan modeli bu. Ben çan modeli dedim daha doğrusu. Bunu her alanda kullanabiliriz, kullanabilirsiniz. Aslında bebek elbiseleri, bebek hırkalarında çok kullanılıyor. Ama ben mesela şöyle düşündüm. Bir kazak ağzına bile, bakın şöyle yaptığınız zaman, bir kazağınızın ağzına geri kalanı normal ördüğünüz zaman çok güzel, çok şık durabilir. Şimdi az laf çok iş yapalım ve örneğimize başlayalım. Şimdi model hep her bir sekiz ilmekten ibaret. sekiz ve katları. Ben mesela buraya yirmi iki tane ilmek attım. İlk yapacağınız iş iki sıra düz örmek. Yani haroşa şekline geliyor. İki sıra düzümüzü örüyoruz. Ondan sonra şimdi modelimizin açıklamasına geliyoruz. Şimdi tabii ki her zamanki gibi bir kenar ilmeğimiz var. Sonra iki tane ters öreceğiz. Bir, iki. Şimdi çanları yapabilmek için sekiz tane ilmek atacağız. Bunun için de örgümüzü şu anda alalım. Parmağınıza şu şekilde dolayın. Bir tane ilmek. Çok fazla çekmeyin oturacak kadar, çünkü sonra arkadan ilmeği alamayabilirsiniz. Bir, iki, üç, dört, beş. Hiç ilmek atmamış için olanları bir daha bir göstereyim. İpi şu şekilde tutun. Parmağınıza dolayın ve çekin. altı, yedi, sekiz. sekiz ilmeğimizi attık. Şimdi sekiz ilmek attıktan sonra aradaki şu arayı yapıyoruz. Bunun için de dört ters öreceksiniz. iki, üç, dört. dört tane ilmeğimizi yaptık. Tekrar altı tane ilmek atıyoruz. Tekrar gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar ipimizi öne alalım. dört tane ters örelim. Örnekte tek dikkat etmeniz gereken şu: kenar ilmek yaptıktan sonra iki tersle başladığımız için sonuna geldiğimiz zaman da hep iki tersle biteceğiz. Bu sırayı bu şekilde bitireceğiz. Yani dört ters, sekiz tane ilmek at, en sonunda da ikiye. Zaten en sonu size göstereceğim.
Söylediğim gibi şimdi buraya kadar ördük. En son bakın sekiz ilmek aldık. Sıra her zaman için, bunu unutmayın, iki tane tersle bitecek. İki tersimi örüyorum. Bir, iki ve kenar ilmeğimle kapatıyorum sırayı. Aralar dört ters, başlar ve sonlar iki ters. Şimdi gelelim arka sıramıza. Örneği aslında ilk şu anda örneği kurmuş olduk. Arka sıramız basit. Yine bir kenar ilmeğimiz var. Önde ters ördüğümüz burada doğal olarak düz. Yani iki tane düz. Ha, şimdi gelelim buraya. İlmek aldığımız yerler. İlmek aldıklarımızı ters öreceğiz. Şu ucundan buradan dibinden batırırsanız çok rahat. Bir, iki. Tabii biz de elimizden kaydırabiliyoruz. iki, üç. Burada dikkatli olun, unutmayın bunlar henüz bir ilmek değil. Sadece ipi doladınız. Yani ilmeği kaçırmamaya çalışın. Ördükten sonra ilmek haline geliyorlar çünkü. İlk başlarda biraz zorlanabilirsiniz. Ama inanın bana ördükçe çok basitinize gidecektir. Yani bu ilmekleri almak. sekiz tanemizi ördük. dört tane bakın düz geliyor şimdi. bir, iki, üç, dört. Tekrar ilmeklerimizi, aldığımız ilmekleri ters örüyoruz. bir, iki, üç. Zorlanırsanız benim gibi şu anda zorlandığım gibi biraz şu uçtan dibine batırarak biraz esnetin, çekin ilmeği. Çünkü insan bazen bir sıkı atmış oluyorsunuz. Doğal olarak ilmeği alamıyorsunuz. Evet. Yine dört tanemiz düz. Bunu sıra sonuna kadar takip edelim. Evet, arka sıramızı ördük. Geldik. Yine öndeyiz. Şimdi yine ilmekleri geldiği gibi öreceğiz. Yani tersi gördüğünüz ters, düzü gördüğünüz düz. Yani kenar ilmek İki tane ters, bu zaten değişmiyor. Çanlarımız burada. Çanlarımız düz oluyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekiz tane. Yine aradaki dört tersimiz vardı. Yine dört ters. Bu arada sizi, buradaki delikler sizi yanıltmasın. Bakın aşağıda bunlar zaten üste düşüde, düşeceği için görünmüyor. Bu şekilde dört sıra öreceğiz. Yani bu sırayı geleceğiz, arka sıra. Tekrar bir ön sıra, tekrar arka sıra. Ondan sonra çanların şurada, ben tabii, e, çanların çok büyük olduğunu düşünebiliyorsunuzdur şu anda. Ben bunu kalın yünle ördüm ki size anlatırken bunu gösterebilmek için. Ondan sonra şu dört sırayı ördükten sonra çanlarımızın kapatmasını yapacağız. Yani bunlar yine toparlanması gerekiyor. Şimdi dediğim gibi ilk önce dört sıramızı örelim. Gidelim, gelelim, gidelim, gelelim. Düzler düz, tersler ters. Geldik dediğim gibi dört sıramızı ördük. Yani bir gidiş, bir geliş, bir gidiş, bir geliş, dört sıra. Bakın burada çanlar bu şekilde. Doğal olarak bunlar şimdi fazlalık gibi duruyor. Şimdi geliyoruz kesim işlemine. Bakın şu kesimini ben size şurada bir yakında bir göstereyim kameradan. Burada bir tek zorlanacağınız bir yer var ki ben de orada çok zorlandım ilk yaptığımda. Ee, bu örnekte her örnekte olduğunun tam aksine sadece önden kesilmiyor. Hem ön hem arka kesiyor. Doğal olarak bakın burası sola yatıyor, burası sağa yattığı için arkayı da ayarlamamız gerekiyor. Arkadan öyle bir yer var ki ters kesiyorsunuz ama çaprazlama. Yani ben ilk başta bir zorlandım ama iki üç çandan sonra geliyor gerisi. Neyse onu şimdi göstereceğim. İlk önce bir ön sırada kesimimize başlayalım. Artık kenar ilmeği söylemiyorum bile. İki tane tersimizi ördük. Şimdi gelelim çanımızı kesmeye. İlk başta keserken. Bunu önceki modellerimden, e, takip edenler bilir. Bu şekilde keseceğiz. Örmeden al. Bir tane düz ör. Örmeden aldığını ördüğün ilmeğin üstünden geçir. Kestik. Şimdi dört tane düz örelim. Bir, iki, üç, dört. Çan sekiz ilmekten ibaretti biliyorsunuz. İki tane ilmeği kaldı çanın. Bunu da iki düz birlikte alıyoruz. Bakın şimdi burada görüyorsunuz. Sola gitti, sağa gitti. Şimdi aradaki tekrar göstereceğim zaten. Aradaki dört tersimizi örelim. bir, iki, üç, dört. Bir dakikanız, şu yünümü biraz açayım. Evet. Bakın tekrar geldik çanımıza.
Bir örmeden al, bir ör, örmeden aldığını ördüğünün üstünden geçir. Biraz da sıkıştırırsanız bakın. Şimdi tekrar dört tane düzümüzü örelim. iki, üç, dört çanın düzü. Şimdi çandan yine iki ilmek kaldı. O iki ilmeği de birlikte düz olarak örelim. Tekrar dört tane ara ilmeğimiz, dört ters. Örmeden al, ör, örmeden aldığını ördüğünün üstünden geçir. Aradaki dört ilmeği düz olarak ör. Son kalan iki çanın son kalan iki ilmeğini iki bir arada. Bunu böyle sıra sonuna kadar takip edelim. Ondan sonra arka sırada yine kesme işimizde, işlemimize devam edeceğiz. Şimdi ön sıramızı bu şekilde bitirdik. Gelelim arka sıraya. Dediğim gibi bu modelde her önde ve arkada kesim yapılıyor. Şimdi arka sıramıza geçelim. Kenar ilmeğimiz, iki tane düzümüz. Şimdi burası yine çanımız. Bakın çanı keseceğiz. Şimdi tersten olduğu için iki tane tersten ilmeği kestik. İki tane ters ördük. Bakın burada şimdi çanın iki tane ilmeği kaldı değil mi? İşte bunu anlatmak istediğim şu. Şimdi bunları tersten öreceğiz. Birlikte alacağız ama çaprazlama alacağız. Bunun için de biraz el becerisi, biraz da alışkanlık, yani birkaç kere ördükten sonra başarırsınız. Bakın çok yakından ve çok yavaş göstereceğim. İlmeğinizi öne alın. Şunu biraz esnetin, şu iki ilmeği. Esnettikten sonra arkadan girin. Bakın şu şekilde girdiniz ilmeğe. Girin, ipinizle birlikte çekin. İkinizi, ikisini birlikte tersten kestiniz ve ön doğal olarak bu tarafa yaktı. Eğer normal şekilde kesersek yanlış yöne yatardı. Tekrar göstereceğim. Aradaki ilmeği örelim. üç, dört tane düzümüz var. Tekrar geldik çanımıza. Bu başta iki tane birlikte ters kestik. Araya iki tane ters ördük. Geldik çanın yine iki tane ilmeğini. Yine biraz bollaştırın. Ben böyle ilk yaptığımda böyle yaptım. Size de çok yardımcı olur umarım. İyice bollaştırdım. İpini öne al. Tut böyle ipini. Bakın. İyice bollaşıyor. Şuradan elinizi koyun buraya. Arkadan ilmeğe girdiniz. İkisini birlikte. İpi çekin. E, ben de yapamadım bu sefer. Olsun, bir daha deneyelim. Arkadan ilmeğe girdim.
Ve kestim ikisini bir arada. Aradaki dört düzümüzü örelim yine. Dediğim gibi ilk başta çok ters ve zor geliyor o çaprazlama ters e, kesmek ama hem modelin açısından hem de e, alışkanlık olarak bir süre sonra alışıyorsunuz. Çana geldik yine. İlk iki ilmek ikisi birlikte ters. İki tane ters ör. Çaprazlama terse geldik yine. Esnet. Arkadan alalım şöyle. Bakın arkadan girdim ilmeğe. İpimle çektim. Tersten kestim. Bakın ben bile şimdi yine rahatım. Yani ben bile kaç kere ölmüş olmama rağmen zorlanıyorum bunda. üç, dört. iki ilmek birlikte ters. iki ilmek ör. Burada ipim kopmuştu ama artık onu şuraya kamufle edelim. Öne al. Son iki ilmek. Esnet. iki ilmeği arkadan gir ve çek. Ördük. Düzümüzü örelim. bir, iki. Bunu da aklınızda bulunsun. Ben e, ördüğüm zaman hep bu başıma gelebiliyor. Arkadasınız diyelim, ilmeğinize düğüm var. Çek düğümü öne. Biraz ipinizi gevşek tutun. Devam edin örmeye. Bu artık öne de çıkmayacaktır. Burada kalacaktır. Tekrar çanımızı iki tersten birlikte kes. İki tersimizi ör. Şimdi çapraza gelelim yine. Esnet. Arkadan gir. İpini çek. İki tane düz. Kenar ilmeği kapat. Bakın size anlatmak istediğim şu. Arkadan eğer onları çaprazlama almasaydık, çünkü burası şuradaki bu sıra bu şekilde gitmezdi. Bir böyle bir böyle giderdi. Bu da çanın bütün modelini bozardı. Yani olmazdı. Şimdi geldik kesimimizin üçüncüsüne. Bir daha keseceğiz çünkü. Bunun için tekrar ön sıradayız. Kenar iki ters. Şimdi yine yapıyoruz. Ön sırada ne yapıyorduk? Bir boşa al, bir ör. Örmeden aldığını ördüğünün üstünden geçir. Şimdi burada iki tane kaldı doğal olarak. Bunu da ikisini birlikte düz alıyoruz. Bu en basit sıra diyorum ben buna. Bakın aradaki dört ilmeğimizi tersten örelim yine. Şimdi burada yine bu ilmeği burada çekeyim, bitti. Onu kamufle ettik. Geldik yine çana. Çanın dört tane kaldı çünkü.
Örmeden al, ör. Örmeden aldığını ördüğün üstünden geçir. İki ilmek birlikte düz kes. Tekrar aramızı örelim. iki, üç, dört. Tekrar yavaş yavaş gösteriyorum. Örmeden al, ör. Örmeden aldığını ördüğün üstünden geçir. Son kalı. Ben bu şekilde hep yapıyorum, sizi yanıltmasın. İlmeğimi açmak ve daha rahat bir arada toplamak için. İki ilmek birlikte düz kes. Tekrar dört ilmek yapıyoruz. Ne çanımıza geldik. Örmeden al, ör. İki ilmek birlikte düz kes. Çanımızda kaldı iki ilmek gördüğünüz gibi. Bak şurayı gö- görebiliyor musunuz? Bak. İlmekler bu şekilde buraya geldi. Burada da buraya geldi. Toparladı yani kendini. Devam edelim. Sıra sonuna geliyoruz. Arada dört ilmeğimiz var yine. üç, dört. Örmeden al, ör. Örmeden aldığını ördüğün üstünden geçir. İki ilmek birlikte düz kes. Çanımızda iki ilmek kalmalı. Son olarak biliyorsunuz sıra sonunda da iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi aldım. Şimdi son kesme sırasına geliyoruz. Son kesme sıramızda burada sizi işte yanıltabilir. Çünkü arkaları hep biliyorsunuz ters örmüştük, e, ters olarak kesmiştik. Bir tek burada bir değişiklik var. Çünkü hem ilmek sayımızı tutturmak zorundayız, hem de şu arada burası haroşa olduğu için öne haroşayı vermek zorundayız. Yani o zaman düz öreceğiz biz arka sırayı. Bu da nasıl oluyor? Şimdi bir kenar ilmeğimizi ördük. Her zaman iki ilmek vardı ya, artık onu tek ilmek olarak örüyoruz. Yani bir tane düz örüyoruz. Ondan sonra bir tane alıyoruz örmeden. Bir tane örüyoruz. Örmeden aldıklarımızı geçiriyoruz. Bakın. Şimdi iki tane burada kalıyor. Bunu iki düz bir arada alıyoruz. Şimdi arada dört tane ilmek vardı ya, arada sadece iki ilmek olacak. İki tane düzümüzü örüyoruz. Örmeden al, ör. Örmeden aldığını ördüğün üstünden geçir. Yine bağlaştırayım biraz. İki ilmek birlikte düz. Bu arka sıra kesinlikle ters değil. Çünkü ters olursa model bozulur bir. İkincisi çan zaten kapanıyor ve biz yine haroşaya geçmek zorundayız. Devam ediyorum.
Arada artık dört yok, iki var. Bir, iki düz. Bakın önceki kalan düz burada da. Onu örmeden alıyorum. Çanın bir tanesini örerek alıyorum. Örmeden aldığımın üstüne geçiriyorum. Bak yine bu. Burası çanın ilmeği, burası aranın ilmeği. Onları yine birlikte topluyorum. İki düz bir arada alıyorum. İki tane düz örüyorum. Örmeden alıyorum. Örüyorum. Üstünden geçiriyorum. İki düz bir arada kesiyorum. Şimdi yine iki düz örüyorum. Örmeden al, ör. Örmeden aldığını üstünden geçir. İki ilmek birlikte düz ör. Doğal olarak burada sonra hep iki ilmek kalıyordu ya, yine bir ilmek kalacak. Bir ilmek düz ör ve sıranı kapat. Şimdi geldik buraya, bakın. Gördünüz mü? Çan bitti ve ilk sıra haroşa olarak başladı. Şimdi modelimiz bu kadar. Aslında dediğim gibi tek zorlanacağınız yer belki o çapraz kesme. Bunu yaptık. Bunu yaptıktan sonra iki sıra haroşa yapıyoruz. Şimdi düz örüyoruz. Tekrar arkayı düz örüyoruz. Bir düz bir düz daha yaptığınız zaman bakın şurada iki haroşa oluyor. Ondan sonra tekrar modele başlıyoruz. Yani iki ters, sekiz tane ilmek at, dört ters ve devam et. Umarım yardımcı olmuştur. Umarım doğru düzgün açıklayabilmişimdir. Dediğim gibi ilk başta çok zor görünebilir ama çok güzel, çok rahat, e, ve çok rahat örülüyor aslında. Bir tek o kesmeler hariç. Umarım beğenirsiniz. Hayırlı örgüler dilerim.